Filler nasıl büyür? Bilmiyoruz, bilmiyoruz, bilmiyoruz. Küsmüş ayılar neden pembe diye bu soruları kim bilir? Bilmiyoruz, bilmiyoruz, bilmiyoruz biz.
Öykü'nün ilik nakli üzerinden 2 yıl geçti. 2 yılı doldurduk. Yarı uyumlu nakil olmuştu ve sonrasında ilik savaşı başlamıştı. Kronik ilik savaşı olmuştu. Bağışıklığını baskılayan bir ilaç kullanıyor, yüksek doz. İlik savaşı tekrar etmesin diye. İki kez azaltmaya çalıştıklarında her iki seferde de ciltte ilik savaşı gerçekleşmişti ve yaralar çıkmıştı. Şimdi yeniden azaltmayı deneyecekler. Belki hani daha uzun süre ilaç kullanıldığında ilik savaşını tekrar etmeme olasılığı olduğunu düşünüyor doktorları. Bakalım bu sefer yeniden, yani biraz ertelediler denemeyi, daha erken deneyeceklerdi ama bu sefer ciddi ciddi ilaçları azaltmaya başlıyoruz bakalım. Genel durumu iyi ama işte bu ilik savaşını engelleyen ilaçlar aynı zamanda bağışıklığını baskılıyor. Dolayısıyla kapalı alanlarda başkalarıyla bir arada bulunmasını doğru bulmuyor, yani uygun bulmuyor doktorlar. O yüzden kapalı alanlarda başkalarıyla bir araya gelmiyor. Sadece hani Covid nedeniyle değil, tabii ki Covid de büyük risk ama aynı zamanda başka bulaşıcı hastalıklar nedeniyle de bunu riskli buluyorlar ve biraz daha tecrit edilmiş bir şekilde yaşamımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Evet, yani yaşı geldiği için okula başlamak zorunda ve bu Eylül'de okula başlayacak. Ama online gidebilir. Yani diğer hani çocuklarla kapalı bir ortamda bir araya gelmesine izin vermiyor doktoru. O yüzden online bir şekilde okula devam edecek. Eğerken ikinci döneme, yani bahar dönemine ilaçlarını kesmiş olabilirlerse ve ilik savaşı tekrar etmemiş olursa o zaman o da diğer çocuklarla beraber sınıflara gidebiliyor olacak. Bakalım, göreceğiz.
Heyecanlı mı?
Çok heyecanlı. Çok mutlu gerçekten okula başlayacağı için. Gidebiliyorsaydı belki daha da hani keyfini çıkarabilecekti. Ama online gidiyor olması bile ona çok iyi gelecek. Biz yani hem işte kök hücre bağışı kampanyalarına destek vermeye devam ediyoruz. Bizden destek isteyen ailelere görüşüp kampanya yapmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hem de aslında Türkiye'de ağız içi sürüntü yöntemine geçilmesi için çaba gösterdik ve bir imza kampanyası yaptık Change.org üzerinden. Aslında çok etkili oldu ve çok sayıda insana ulaştık gerçekten.
Fakat henüz bu konuda bir gelişme yok. Yeniden hani bunu sıklıkla gündeme getirmek istiyoruz açıkçası. Çünkü aslında gerçekten kamuoyunun gündemine daha fazla geldiğinde yetkililer bazı konularda daha hızlı harekete geçebiliyorlar. Ağız içi sürüntü yöntemi dünyanın birçok yerinde uygulanıyor ve kök hücre bağışı yapmak için evden çıkmaya gerek kalmayan bir yöntem. Dolayısıyla hani Covid koşullarının devam ettiği, rakamların yeniden yükseldiği bir dönemde gerçekten geçilmesi çok çok önemli. O yüzden beklentimiz ağız içi sürüntü yönteminde Sağlık Bakanlığı'nın bir an önce geçmesi yönünde. Hala <laughs> eşleşme haberleri alıyoruz. Daha bu hafta yine bir Öykü Umutoğlu kampanyasına donör olmuş birinin İtalya'dan başka bir hastayla eşleştiği haberini aldık. Gerçekten bir hayat kurtarmak, bir insana umut olmak çok çok önemli. O yüzden herkese donör olun, umut olun ve asla vazgeçmeyin demeye devam ediyorum. Kök hücre bağışı gerçekten hayat kurtarıyor ve kimin başına ne zaman böyle bir sorun geleceği belli değil. Dolayısıyla kendi geleceğiniz için, kendi çocuklarınız için, kendi sevdikleriniz için ve herkes için donör olun, umut olun.
Ben kan aldırdım burada. Kan tahlili yaptırdım. Her şey yolunda, evet.
Okula başlayacağın için heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Acayip hem de. Kitap okumaya. Yani okuma yazma öğreneceğim ben.
Tık.
Ressam!
Ve.
Kök hücre bağış hayat kurtarır, donör olun, umut olun.